Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bu videomuz fırsat videosu ve bu altcoin nedir videosu arkadaşlar. Bu videomuzun adı fırsat ve bu altcoin nedir? Tryhards T R arkadaşlar. Öncelikle bizlere ve kanalımıza destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve videolarımızdan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Her fırsat videosunda yaptığımız gibi bu videomuzda da Tryhards'ın teknolojisini, vizyonunu, misyonunu ve ne işe yaradığını, özellikle geleceği var mı, nerelerden alabileceğinizi sizlere detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağız. Tryhards nedir diye başlayacak olursak, kendisi Polygon Matic ağı üzerinde bulunan bir N F T Metaverse oyunu arkadaşlar. Burada tanıtım videoları mevcut. Tanıtım videosunu açıp detaylı bir şekilde izleyebilirsiniz. Ben telif hakkı olma ihtimaline karşı videoyu açmıyorum arkadaşlar. Burada desteklediği ağları görüyorsunuz. Polygon, Solana, Binance Smart Chain ve Chainlink ağlarını görüyorsunuz. Burada Chainlink'te tabi Oracle'ları kullanıyor Chainlink'le ve şu anda Polygon ağı üzerinde. iki bin yirmi iki yılının ikinci çeyreğinde yol haritasında da birazdan göreceksiniz. Solana ve Binance Smart Chain entegrasyonlarının geleceğini kendileri söylüyorlar. Burada yine aynı şekilde video mevcut arkadaşlar. Tanıtım videolarını girip inceleyebilirsiniz. Bu videoların linklerini aşağıda bırakacağım videonun altında. Şimdi burada size ne olduğunu anlatmış. Şimdi diyor ki arkadaşlar burada bu oyun her şey Planet X diye bir evrende gerçekleşiyor. Farklı gezegenlerden gelen fanatikler buraya savaşmak, değerli kristaller kazanmak ve kendilerini lider tablosunda en üst sıralarda yer almak için savaşıyor. Yani bu oyunun içerisinde bir lider tablosu mevcut ve oyuncular arası rekabet mevcut. Bu da sevdiğim özelliklerden birisi. Kendisi yani fanatikler bu oyunun kahramanı. Satoshi katliamından kurtulan farklı gruplara ait benzersiz savaşçılar arenada gruplarını temsil ederek silahlarıyla rakiplerine karşı savaşacaklar ve farklı silahlar farklı savaş durumlarında özel avantajlar sunacak fanatiklere. Tüm fanatikler ve silahlar normalden efsaneye kadar sıralanmış arkadaşlar. Burada kristaller var. Yani bu evren üzerinde kullanabileceğiniz kristaller ve bu kristaller sizlere artılar kazandırıyor. Yine aynı şekilde stake özelliği var. Yani her oyun, oyunun içerisinde evrenleriniz olacak. O evrenlerde stake özellikleri var ve bu stake özellikleri de sizlere ekstra bir güç bonusu verecek arkadaşlar. Burada da oyunlarda oyun içerisindeki, e, biraz sistemden bahsetmişler. Fanatikler ve silahlar bir N F T biçiminde Polygon blok zinciri üzerinde güvenli bir şekilde saklanacak ve evrenin üzerinde tam sahiplik size sağlayacak. Yani E R C bin yüz elli beş altyapısında olacak arkadaşlar. Bu sandıklardan silahlar falan çıkaracaksınız arkadaşlar. Aynı zamanda yine rafineri yani kristaller Daha kaliteli ürünleri üretmeniz için, seviye yükseltmeniz için size artılar sağlayacak oyun içerisinde ve savaşlara hazırlanmak, karakterlerinizi güçlendirmek için de bir market mevcut. Aynı zamanda oyuncular arası birbirinizle de hem fanatik alıp satabileceksiniz hem de silahlarınızı alıp satabileceksiniz. Ekipmanlar da buna dahil olmak üzere. Burada da stake'ten bahsetmiş. Az önce söylediğim gibi evren üzerinde stake'iniz ne kadar fazlaysa o evrenin de gücü bu kadar fazla olacak. Bu evrende gördüğüm kadarıyla dört tane ırk var arkadaşlar. Maymunlar, robotlar, ölmemişler ve hayatta kalanlar diye. Burada her ırkın belli özellikleri, belli üstünlükleri var. Ve burada belli bir tarihi var. Yani bir hikayesi var. Bu hikayeye girip okuyabilirsiniz. Burada da oyuna başlarken seçeceğiniz fanatikten bahsediyor. Bu şampiyon ilk verecekleri size fanatik bedava arkadaşlar. Yani oyunu oynamanız için size bir tane bedava verecek. Burada her birinin hikayesini üstüne tıkladığınızda hangi ırktan olduğunu, mesela burada robot ırkından olduğunu, maymun ırkından olduğunu görebiliyorsunuz. Üstüne tıkladığında özelliğini, hikayesini ve hangi ırktan olduğunu sizlere gösteriyor. Aynı zamanda burada detaylı bir şekilde silahları da göstermişler. Burada N F T kartlarınızın yani fanatikslerinizi geliştirebileceğinizi ve sıralamasını vermişler. Normal, rafine, benzersiz, seçkin, süper ve efsanevi yapabileceğinizi. Aynı zamanda da dediğim gibi yukarıda gösterdiğim kristallerle de karakterlerinizi ve silahlarınızı, aynı zamanda eşyalarınızı da geliştirebileceğinizi söylemişler. Burada da market marketle ilgili bir görüntü göstermişler. Markette bunları alıp satabileceğinizi kendiniz görebiliyorsunuz. Yol haritasından bahsetmişler. Şu anda bulunduğumuz çeyrek dördüncü çeyrek iki bin yirmi bir yılının arkadaşlar burada stake özelliğinden olacağından bahsetmişler ve satış olacağından bahsetmişler. Burada bahsettiğim gibi Binance Smart Chain ve Solana entegrasyonu iki bin yirmi ikinin ikinci çeyreğinde olacağını söylemişler. Yol haritasına falan detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. Burada takımını detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Detaylı bir şekilde hepsini vermişler. Stratejik partnerlerine bakalım. Burada DuckDAO'yu görüyoruz. Zaten tohum satışı DuckDAO üzerinden kendisinin yapıldı ve Seedify Fund'ı görüyoruz. Onun haricinde de Metaverse takımı gibi böyle bir takım yaratmışlar. Yani Metaverse evreninde bulunan yatırımcıların ya da firmaların, mevcut firmaların kendi aralarında kurmuş olduğu bir grupla grubun da desteğini almış ve burada desteklediği teknik entegrasyon Solana, Chainlink, Polygon. Burada Binance Smart Chain yok şu anda ama olacağını zaten söylemiştik. Şimdi burada white paper'ı var arkadaşlar. Detaylı bir şekilde girip white paper'ını araştırmanız gerekiyor. Bir. İkincisi, bu işe proje gözüyle bakıp yatırım yapmayı düşünüyorsanız kesinlikle Medium'unu ve Twitter'ını takip etmeniz gerekiyor. Bunları zaten biliyorsunuz. Medium'unu da kapatıyorum. Burada güncel haberlerini, güncel bilgilerini Medium üzerinden inceleyebilirsiniz. Şimdi burada asıl konuya gelelim. Şu anda bir saat on dakika kalmış durumda ön satışa Seedify Fund üzerinden. Seedify Fund üzerinden nasıl ön satışa katılacağınızı bilmiyorsanız kanalımızda ön satışa nasıl katılırız diye bir video var arkadaşlar. O videodan izleyebilirsiniz. Ama ben size yeniden anlatayım. Buradan MetaMask cüzdanınızı bağlıyorsunuz arkadaşlar. Bağladığınız MetaMask cüzdanında Aldığınız S-Fund tokenlerini, yani bu platformun tokenlerini stake'e bağladığınız zaman tabi tier bir, tier iki, tier üç var. Onu da size böyle söyleyeyim, yedi tane tier seviyesi var. Kendisinin tier seviyelerine göre dokuz tane tier, tier seviyesi varmış. Kendisinin tier seviyesine göre çekilişle mi alacağınız yoksa garanti alım mı yapacağınız burada detaylı bir şekilde size gösteriliyor. Burada tier ikiyi sağlayabilirseniz garanti alım hakkı elde ediyorsunuz. Tabi garanti alım hakkının da havuz büyüklüğü kadar size vermiş olduğu bir ölçeklendirme var. Orada havuzdaki sizin payınıza göre size ön satıştan pay verecek. Yapmış olduğunuz yatırım tier bir kapsamındaysa, yani yapmış olduğunuz stake tier bir kapsamındaysa arkadaşlar size çekilişle veriyor. Yani çekilişten çıkarsanız veriyor. Onun haricinde yapmış olduğunuz yatırım tier iki ve üzeri ise garanti alım yapabiliyorsunuz. Burada da tier'ları, yani birden dokuza tier'ları kaç tane S-Fund stake ettiğinizde size garanti ya da çekilişle alım yapabileceğinizi gösteriyor. Mesela burada tier bir ne demiş? Çekiliş diyor. iki yüz elli S-Fund size çekilişle ön satışlara katılma hakkı sağlar. Ama bin S-Fund stake ederseniz size garanti alım hakkı verir. Havuzda bulunduğunuz pay kadar. Bu detayı da atlamayın arkadaşlar. Yine tekrar ediyorum. Kanalımızda bulunan ön satışlara nasıl katılır, katılırım videosunu izlerseniz detaylı bir bilgi sahibi olabilirsiniz. Kendisini buradan Seedify Fund üzerinden ön satışta alıp listelenmesini bekleyebilirsiniz arkadaşlar. Proje çok güzel. Özellikle bir li-, e, rekabet tablosu olması, bir lider tablosu olması ve çok fazla ırk olması, Binance Smart Chain ve Solana ekosistemlerinin destekleriyle beraber ve aynı zamanda unutmayın kendisi Polygon ağı üzerinde. Yani çok güzel teknolojisi olan iyi bir ağın üzerinde çok yüksek ihtimalle çok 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 fiyatlanacaktır. Ön satıştan alan arkadaşlarım çok güzel paralar kazanacaktır. Biz de dahil olmak üzere. Kendisinin tokenomik bilgilerine gelelim. Tokenomik bilgilerinde öncelikle burada neye bakıyoruz arkadaşlar? iki yüz milyon adet kendisi olacakmış. Burada DuckDAO'da satılan tohum satışına bakalım. sıfır nokta sıfır dört dolardan satılmış. Stratejik satışta da burada rakamlar yazıyor. Private satışta rakamlar yazıyor ve I D O'da rakamlar yazıyor. Biz şu anda I D O'dan alıyoruz arkadaşlar. sıfır nokta sıfır dokuz dolardan. Burada da on milyon adet satılacakmış bu fiyattan. Burada toplam adetleri topladığımız zaman, yani oyun içerisindeki sistem, D E X likidite sağlamaları adetleri, stake adetleri. Burada şuna da dikkat çekmek istiyorum. Oynanan oyunlarda biliyorsunuz ki stake ettiğiniz ve oyun içi kazandığınız tokenler genelde satış yiyor. Yani insanlar, oynayan insanlar doğal olarak kazandıkları her şeyi bir an önce paraya çevirmek istiyor. Çünkü insanlar genelde bu oyunları para kazanmak için oynuyorlar. Burada da Play to Earn sisteminde yüzde on yedi buçuk olması bir satış baskısını getiremeyeceği anlamına geliyor benim gözümde. Çünkü Play to Earn sistemine verilecek, verilmiş olan yüzdelik dilim çok küçük bir yüzdelik dilim. Bu yüzde kırklarda falan olsaydı şahsen sürekli satış baskısı yer diye düşünüyordum. Buna Smooth Low Potion büyük bir örnek arkadaşlar. Tamam, proje güzel ama sürekli Oynayanların kazandıklarını sat-, satmasından dolayı bir satış baskısı olduğundan dolayı fiyatlanamıyor. Bu projede böyle bir şey olacağını zannetmiyorum. Burada da detaylı bir şekilde hangi satıştan ne kadar alanın, hangi yılda hangi çeyrekte ne kadar satabileceğini, direkt ne kadarın açıkta olduğunu gösteriyor. Burada da sizlere veriler sağlamış. Bunları girip detaylı bir şekilde incelemenizi ben sizlere öneriyorum arkadaşlar. Burada dediğim gibi Twitter'ını, hatta Telegram'ına bile katılabilirsiniz. Yatırım yapacaksanız kesinlikle tüm platformlardan kendisini takibe alın ve yapmış olduğunuz yatırımın arkasında durun arkadaşlar. Biliyorsunuz arkadaşlar, bu tarz videolar büyük fırsat videoları oluyor. Bloktopya'dan çok büyük para kazandık. Cryovar'dan çok büyük para kazandık. Sizlerle birlikte sizlerin de kazanmasını sağlamak istediğimi zaten biliyorsunuz. Özellikle bu ekosistemde bulunan parayı Türkiye'deki yatırımcılara, bizlere çekmeyi istiyorum. Sizin aracılığınızla ben sizin gerçekten daha fazla para kazanmanızı istiyorum arkadaşlar. Bu tarz fırsat videolarının da gelmesine devam etmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve videolarımızdan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca videomuzun altında bulunan Twitter, Telegram ve Discord linklerimizden Twitter'ımıza, Telegram'ımıza ve Discord'umuza katılabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Unutmayın, plan var, panik yok.